Şeker,
Metabolizmayı güçsüzleştiren, hastalıklara katkıda bulunan bir gıdadır.
İhtiyacımız
İhtiyacımızdan fazla şekeri tüketmemeliyiz.
Şekerin
Zararları ile ilgili yapılan araştırmalarda, 100'den fazla zarar tespit edilmiştir. Bahsedeceğimiz bu zararlar, hayati önem taşıyan sağlık problemlerine neden olabilmektedir. Hiçbir temel besin değeri bulunmayan şeker, boş kalori olarak da adlandırılır. Karaciğer için büyük bir yüktür, bağışıklık sistemine zarar verir, vücuttaki mineral etkileşimini olumsuz etkiler.
Hücre dokuları
Zarar verir, vücudun bakteriyel enfeksiyona karşı savunma yeteneğini yavaşlatır. Dokudaki elastikiyet fonksiyonunu azaltır, şeker tüketimi, krom eksikliğine sebep olur, tüketimi, yumurtalık kanserine yol açar. Glikoz, açlık düzeyini artırır. Aşırı şeker tüketimi, bakır eksikliğine yol açar. Şeker tüketimi vücudun kalsiyum ve magnezyum emilimini yavaşlatır. Göz sağlığına zarar vermesi, şekerin zararlarından biridir. Şeker tüketimi, asidik bir sindirim sistemine neden olur. Çocukların fazla şeker tüketmesi, adrenalin seviyesinde hızlı bir artışa neden olur. Şeker tüketmek, erken yaşlanmaya neden olur. Şeker tüketimi, diş sağlığını bozarak diş çürümesini hızlandırır. Obeziteye neden olması, şekerin zararlarından birisidir. Şeker tüketimi, okul çağındaki çocuklarda, öğrenme bozukluğu görülür. Şekeri fazla tüketmek, gastrit ve ülsere neden olur. Şeker tüketimi, mantar enfeksiyonlarının kontrolsüz büyümesini destekler. Aşırı şeker tüketilmesi, safra taşına neden olur. Kalp krizi riskini artıran şeker, kalp sağlığını bozar. Fazla şeker tüketimi, hemoroid oluşumuna sebep olur. Varisli damarlar, osteoporoz, tükürük asiti, insülin duyarlılığı, E vitamini düşüklüğü, büyüme hormonlarında azalma, kolesterol dengesizliği, gıda alerjisi, DNA yapısında hasar, deri kırışıklığı, katarakt, Parkinson, karaciğerde yağlanma, pankreasta hasar gibi birçok hastalığa neden oluyor. Şekerin zararlarının ne kadar fazla olabileceği, bu hastalıklardan anlaşılabiliyor. Bağırsak hareketlerinin en büyük düşmanıdır. Miyopa, yani uzağı görememeye neden olabilir. Kılcal damarlardaki astarı bozabilir. Şeker tüketimi bacaktaki tendonları daha kırılgan yapar. Migren dahil, baş ağrılarını artırması, şeker tüketiminin zararları arasındadır. Kadınlarda pankreas kanserinin oluşumunda büyük rol oynar. Şekeri fazla tüketmek, mide kanseri riskini artırır. Hazımsızlığa, mide kanserine davetiye çıkarır. Öğrenme kapasitesini azaltır.
Şeker,
Gastrointestinal kanal boyunca, gıdanın seyahat süresini yavaşlatır.
Şeker,
Tıpkı alkolde olduğu gibi, bağımlılık yapar. Sarhoş edici özelliği vardır. Obez kişilerde, daha fazla iştah yapar. Aşırı şeker tüketen ve dikkat bozukluğu olan çocuklarda, durumu daha da kötüleştirebilir.
Şekerin zararları arasında, bu saydıklarımız en yaygın bilinenler.
Kimileri şekersiz
Yapamam derken, kimileri de şekeri sağlığı için en aza indirger. Ancak bu videomuzda, belirttiğimiz şekerin zararlarından sonra, eminiz sizler de yavaş yavaş da olsa şekeri hayatınızdan çıkaracaksınız. Bu aşamada özellikle satın aldığınız ürünlerde, şeker bulunmamasına dikkat edin.
Bu ürün.
Ürünlerden, en çok şeker barındıranlar, kuşkusuz tatlı gruplarıdır.
Örneğin,
Hazır satılan reçel ürünlerinde, ciddi miktarlarda şeker bulunmaktadır. Bunlar yerine şekersiz ürünleri tercih edin. Görüşlerinizi, yorum kısmında bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.